Arkadaşlar kimseyi yönetmeye kalkmayın. Kimse hayatına hakem istemiyor arkadaş. Onu yapma, bunu yeme, buraya gitme, şurada bulunma, bu sana hiç yakışmadı. Neden böyle konuşuyorsun? Tarzını değiştir. Ne kadar tuhaf ve hadsizce değil mi ya sizce de? Yani hunharca eleştirmek, yönetmek, onun yerine karar almak. Sen bir şey iyisin diyorsun. Yani ben düşünürüm. Ben karar alır, alırım senin yerine. Sanki hakem başıma Erman Toroğlu. Ya git ötede oyna biraz. Bana karışma kardeşim diyor. Ondan sonra anında adamlar ya da kadınlar kaçıyorlar hayatınızdan. Bu kadar baskın olmak, bu kadar sivri köşeli olmak, kendi hayatını dayatmak birilerine, kurallarını dayatmak, onun kararlarını hiçe saymak ne kadar bencilce değil mi? Yapmamak lazım. Çünkü gerçekten huzursuzluk veren ve düzenini değiştirmek isteyenlere alan tanımıyor hiç kimse. Kendi huzurumuz daha önemli diye kaçıyoruz. Yapmayın. Kimse başına hakem aramıyor. Kimse başına düdük aramıyor. O yüzden birazcık bir geçiş süreci vardır ilişkilerde. Birbirine alışma süreci. Biz olma, birlikte olma süreci, birlikte bir şeyler yapma süreci.